Rakibe göre oynuyor ya da tam tersi noktada hayır kendi oyununu yansıtıyor ve rakip ona önlem almaya çalışıyor. Osman Özköylü'nün oyun anlayışında neler var?
Ne bileyim dedim yani hep hocam doğru takım seçer. Yani seçtiği takım tamam diyordum. Bu takım şampiyon olacak herhalde, öyle seçiyor falan. Yani Boluspor tercihi ve Hekimoğlu ve sonra Altay şeyini dinlemek istiyorum hocam sizden.
Dışarıdan bazı şeyler görünmeyebiliyor. Türkiye'de zaten hep genelde işte dört büyükler vardır. Camia olarak hep onlar konuşulmuştur. Ama e, Altay camiası gerçekten çok farklı bir camia.
Dünyanın En Güzel Ligi programına hoş geldiniz sevgili izleyenler. Bu hafta da çok değerli bir konuğu ağırlayacağız, çok değerli bir konukla röportajımızı, sohbetimizi gerçekleştireceğiz. Ama önce Devrim abi yayına hoş geldin.
Hoş bulduk Merih, sen de hoş geldin.
Teşekkür ederim. Ee, vakit kaybetmeyelim. Hızlı bir şekilde Osman Hoca'yı alalım. Osman Özköylü ile beraberiz. Altay Teknik Direktörü. Müthiş bir kadrajla bizlerle birlikte olacak. Ee, herhalde Altaylıların bildiği bir kadrajla olacak. Hocam hoş geldiniz.
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum sizlere de.
Sağ olun hocam. Merih, ben bir şey söyleyeceğim. Abi ilk defa böyle arka planla çalışıyoruz ya, bir çekim yapıyoruz ya. Ben hani biz kendimiz bu işi yapıyoruz. Ben vallahi şu anda utandım. Arkada duvarla yapıyorum çekimi. Bizim de bu şekilde profesyonel bir arka plan yapmamız gerekiyor. Baştan bunu bir itiraf edeyim yani.
Kesinlikle hocam, teşekkür ederiz kırmayıp yayına bağlandığınız için. Ee, sizin de vaktinizi çok almadan sorulara geçeceğiz. Önce ben bir başlangıç yapayım, sonrasında sözü Devrim Çetin'e bırakacağım. Hocam çok fazla tartışılan, çok fazla konuşulan bir e, durum var. Ben oradan başlamak istiyorum. Rakibe göre oyun mu yoksa e, kendi oyunumu yansıtırım, rakibe bakmam. E, ben her maça kendi oyunumla başlarım ve e, rakip bana önlem alsın oyunumu. Sizin teknik direktörlük e, noktasında başlangıçtan bugüne gelene kadar neler düşünüyorsunuz? Rakibi analiz ederken nelere bakıyorsunuz? Nelere dikkat ediyorsunuz? Çünkü biz şunu konuşuyoruz genel olarak. Rakibe göre oynuyor ya da tam tersi noktada hayır kendi oyununu yansıtıyor ve rakip ona önlem almaya çalışıyor. Osman Özköylü'nün oyun anlayışında neler var?
Benim öncelikle kendi oyun felsefem var. Yani ben kendi oyunumu oynamaya çalışıyorum. Tabii ki hiçbir zaman e, rakibi yokmuş gibi sayamazsınız. Karşınızdaki rakipleri her zaman iyi analiz etmek zorundasınız. E, onların ne oynadığını, hangi oyuncularının oyun içerisinde etkili olduğunu, eksik taraflarının ne olduğunu e, bilmek zorundasınız. Ama öncelikli olarak benim kendi oyunum önemli. Çünkü e, takımı aldığım andan itibaren ben kendi oyunumu yerleştirmeye çalışıyorum. Kendi felsefemi yerleştirmeye çalışıyorum. E, bu noktada e, oyunu daha ileriye taşımaya çalışıyoruz. Oyuncuların e, kafasında artık e, bizim oyun planımızın yerleşmesini, e, oturmasını, bunun saha içerisinde otomatiğe bağlanmasını istiyoruz. E, tabii bu oyun planının belli evreleri var, farklı noktaları var. E, bunlar önemli noktalar.
E, bunlar bazen rakibin oyununa da göre e, değişebiliyor. Özellikle top rakibe geçtikten sonraki kısım bu noktada önem kazanıyor. Ama top bizdeyken her zaman ne yapacağımız bellidir. E, bunu oyuncularımız da bilir. Bunu e, televizyondan da izleyen, e, tribünden de izleyen herkes Osman Özköylü takımının topa sahip olduğu zaman ne yapacağını bilir zaten.
Merih, ben şunu soracağım, hemen ben alayım sözü elime. Ee, şimdi ben hocayı e, uzun zamandır takip eden, tanıyan bir birisiyim. Şimdi hocam e, Erciyes'te şampiyonluk yaşadı, takımı Süper Lig'e çıkardı. Elazığ Spor'da e, ikinci ligden birinci lige çıkardı. Onun dışında e, kurduğu takımlar var. E, ben çok e, bu ligi yıllardır takip ettiğim için işte Erzurumspor, Sivas Spor, Denizli Spor bu takımlar e, Süper Lig'e çıktı. E, Osmanlı Spor'da playoff oynadı. E, bir tane unuttum, kim vardı onu kaçırdım hocam.
Benim bıraktığım, benim bıraktığım sene, bıraktığım sene de e, liderken bırakmıştık. O seneyi Süper Lig'e çıktılar.
Şimdi hocam e, kağıt üzerinde hakikaten Osman Özköylü bu ligde işler yapıyor. Hani ben sizin yüzünüze de söyledim bunları. Mesela hani hep söylüyorum hocamı, takdir de ediyorum hakikaten bu şeylerde. E, sanki bu sezon başı Hekimoğlu'na gitmez ben çok şaşırttı mesela. Ama tekrar bu lige geldiniz. E, Boluspor tercihi de hocam beni şaşırtmıştı. Ben sizi çok yakından tanıyan biri olarak bu samimi bir soru, soru soracağım. Yani hatta Boluspor tercihini sormuştum size. Yani hocam ne bileyim dedim yani hep hocam doğru takım seçer. Yani seçtiği takım tamam diyordum. Bu takım şampiyon olacak herhalde, öyle seçiyor falan. Yani Boluspor tercihi ve Hekimoğlu ve sonra Altay şeyini dinlemek istiyorum hocam sizden.
Şimdi e, Hekimoğlu'ndaki proje çok bambaşkaydı. Yani bizim başkanla ilk yaptığımız görüşme, onların hedefleri, planları, ileriye dönük e, yapılmak istenenler gerçekten çok e, cazipti, cezbediciydi. Tabii Trabzon olması, Trabzon'un e, benim hayatımdaki yerinin çok farklı olması, e, Trabzon'da olmak, Trabzonspor'a yakın olmak benim için her zaman e, önem teşkil ediyor. E, o açıdan baktığımız zaman benim önüme koyulan proje, benim de istediğim, e, altyapısını kendi oluşturabileceğim, ileriye dönük projelerde kendi istediğim takımı yaratabileceğim, hedefe oynayan, planları, hedefleri e, üst lige çıkma konusundaki e, düşünceleri çok sağlam olan bir e, proje vardı önümde. Ama gelişen süreçte e, işte gerek pandemi süreci, gerek e, başkanın kendi özel sebeplerinden dolayı e, bu yatırıma devam edemeyeceğini söyledi. E, ve bu noktada isterse bana e, başının çaresine bakabilirsin. Çünkü ben sana e, böyle bir dayatmada bulunamam. İlk verdiğim sözleri biliyorum. Evet, yatırım yapmak için buraya seni getirdim. Ki ciddi anlamda da bana e, ekonomide çok önemli bir e, para sundu karşılığında. E, ama para her şey değil. Benim önüm, önümde bir proje yoksa, doğru bir plan yoksa, doğru bir hedef yoksa e, ben yarışmacı hocayım. Her zaman böyle oldum. E, bu noktada zaten başkanımla da konuştuk. Madem bu plan devam etmeyecek, bu proje devam etmeyecek, o zaman ben müsaade istiyorum dedim ve ayrıldık. O süreçte de Altay'la ilgili gelişme ortaya çıktı. E, ben Hekimoğlu'ndayken Altay'la asla hiçbir görüşme yapmadım. Hiçbir e, e, bir karşı karşıya gelip herhangi bir yöneticiyle böyle bir görüşme olmadı. Ama e, benim kafamdaki Hekimoğlu projesi çok başkaydı. Maalesef e, istediğimiz sonuca. Boluspor'a gelince şimdi orada e, Necip Başkan e, gerçekten yıllardır çok bu işin içinde deneyim kazanmış, e, duayen olmuş, çok önemli bir başkandı. E, onunla da düşüncelerimiz, planlarımız, ileriye dönük yapmak istediklerimiz e, vardı. Ama tabii e, o genel yapı, ekonomik yapı, takımın genel durumu e, bu anlamda istediklerimize yapmamıza çok e, olanak sağlamadı maalesef. E, çok iyi oynamamıza rağmen maalesef istediğimiz sonuçlar alamadık. E, yani evet, baktığınız zaman benim için yanlış tercih gibi görünebilir ama ben e, bu iki deneyimden de çok güzel, güzel tecrübeler, çok güzel insanlar kazandım diye düşünüyorum. E, o açıdan baktığımız için hayatımızda bizim için e, farklı birer deneyim olmuş oldu.
Hocam e, ilk geldiğiniz Altay'a e, böyle bir e, takımı tanıma aşaması tabii ki normal karşılarım. Da, takımı, takım sizi tanıyor, siz takımı tanımaya çalışıyorsunuz. Bir galibiyet, bir mağlubiyet, böyle bir istikrarsız çizgiden sonra Tuzla maçını kazandıktan sonra ben sosyal medyada bir şey yazdım hatta. Tuzla maçı e, Altay için çok büyük avantaj oldu. Bundan sonra kalan e, dokuz haftada dedim o zaman. E, ilk sekiz dışında takımla maçı kalmadı. Yani ben şöyle düşündüm hocam. Yani aslında şöyle de düşün, düşünen oluyor. Yani alttaki takımlarla, can havliyle oynayacak takımlarla daha zor bir fikstür olabilir diye düşündüm ama bu sene e, hani herkesin söylediği, benim de hep söylediğim, dillendirdiğim bir şey var. Ligin kalitesi biraz düşük. Yani biraz değil düşük hocam. Yani Süper Lig'den takım gelmediği için e, önümüzdeki sezon e, çok zor bir lig bekliyor. Süper Lig'den dört takım gelecek. Aşağıdan Eyüp'le Manisa şu anda e, ciddi yatırımlarla geliyor. E, ben hocam kalan haftalardaki fikstürünüzün, e, fikstürünüzün avantaj olduğunu düşünüyorum ve direkt çıkabilecek bir fikstür olduğunu düşünüyorum. Hocam aynı fikirde misiniz? Yoksa hani hakikaten aşağıdakilerle oynamak daha zordur mu diyorsunuz? Merak ediyorum.
E, yani tabii maç e, oynarken bunu çok daha iyi göreceğiz. E, evet, üst sıralardaki takımlarla maçımızı bitirdik. E, şu anda kendi aralarında e, birbirleriyle oynayacaklar. E, oradaki çıkacak her sonuç bize yarayabilir. Ama tek bir şartla, bizim kazanmamız şartıyla. E, şimdi tabii alt takımların senin de söylediğin gibi e, çok ciddi anlamda can havliyle bu ligde kalabilme e, sıkıntı girmemek adına büyük mücadeleleri var. E, alttaki takımlar her zaman üstteki takımları bozmak için oynar. E, onları etkisiz hale getirmek için oynar. İyi savunma yaparlar. E, kolay maçlar olmaz. E, bir de tabii e, şimdi baktığınız zaman genel kamuoyunda da şöyle bir algı var. Senin düşündüğün gibi. Ya Altay artık üstteki bitirdi. Altta daha kolay maçlar oynayacak. E, daha avantajlı. Bu futbolcuların da e, kulağına geliyor. Onlar da bundan etkilenebilirler. E, rehavete girme gibi bir yanlışa düşülebilir. Biz bunu engellemeye çalışıyoruz. Bizim için Giresun'dan alınan üç puan neyse, Adana Demir'den alınan üç puan neyse, Balıkesir'den, Menemen'den, Ankaraspor'dan veya diğer takımlardan alınacak puanların değeri de aynı. Bizim kredimiz yok. Biz kazanmak zorundayız. İlk iki için tekrar umutlandık. Avantajlı hale gelebilmemiz için maçları kazanmaya devam etmek zorundayız. Bunu biliyoruz. Hata yapmamamız gerektiğini de biliyoruz. Ve şu anda en azından bizim geliş sürecimizden sonra, evet ilk birkaç haftalık süreç takımı tanıma, takımın bizi tanıma, oyun sistemine adaptasyonu e, ve bununla beraber tabii ciddi rakiplerle oynadık. Daha oturmuş kadro olarak sezon başından birlikte, birlikte oynayan takımlarla oynamanın dezavantajını yaşadık. Çünkü biz değişim geçiren bir takımız. Bizim gelmemizden sonra farklı bir oyun felsefesi oluşturmaya çalışıyoruz, oturtmaya çalışıyoruz. E, oyuncuları tanımaya çalışıyoruz. E, kendimize uygun e, takımı yeni yeni e, bulduk ve onu onun üzerinde gitmeye çalışıyoruz. E, bu noktalarda artık bundan yükselişteki bir takım olarak bunun avantajlarını kullanmaya çalışacağız. Ama tekrar söylüyorum, hiçbir maç kolay değil. E, hiçbir maç oynadan, oynamadan, mücadele edilmeden kazanılmıyor. Evet, kaliteli bir kadromuz var. Oyunu çözebilecek, sıkıntıları çözebilecek, sorun çözebilecek oyuncu sayımız fazla. Bu, bu bizim için en büyük avantaj.
E, şunu sorayım hocam. E, son sorum gibi aslında. Giresunspor deplasmanına giderken e, tabii ki yani her, her teknik adam kazanmak için gidiyor. Yani işte gözüne kestiriyor bir takımı. Ya Giresunspor maçını kazanırız umuduyla gittiniz. Ondan sonra Giresunspor'un bu düşüşü yaşayacağını tahmin ediyor muydunuz hocam? Birinci sorum bu. İkinci sorum hocam. Bu sorunun arkasından hemen cevabını merak ediyorum. Bu herkese soruyorum ben. Alsancak Stadı seneye e, maç oynanacak hale gelecek mi sezon başında?
Şimdi Alsancak Stadı yapımı devam ediyor ama sezon başına yetişir mi, yetişmez mi? Bu biraz da tabii ki e, bakanlığımız, hükümetimiz konuda çalışma yaptığı için e, biraz da onlarla alakalı. Ama büyük oranda ilerleme kaydedilmiş. E, biraz daha belki hızlanırsa, biraz daha e, hız katılırsa gelecek sezon belki sezon başı olmaz ama sezonun ortalarına doğru yetişebilir diye umut ediyorum. Orası olduğu zaman hele bir de seyircili e, oynamaya başladığı zaman Altay takımı bence muhteşem maçlar olacak, muhteşem atmosferler olacak. Çünkü Altay e, taraftarıyla beraber çok etkili olabilecek bir takım. E, belki de bu sezonda taraftar sıkıntısını en çok yaşayan takımlardan bir tanesi Altay takımı. E, onların her zaman bizim için. İnşallah gelecek sene orada oynamayı umut ediyoruz. Giresun'ca hafta boyu çalışmalarımızda ben oyuncularımıza tek bir şey söyledim. Oraya kazanmaya gidiyoruz ve e, bütün çalışmalarımızı bu doğrultuda yaptık. Bütün hazırlıklarımızı böyle yaptık. Planlarımızı, analizlerimizi hepsini e, doğru şekilde e, ortaya koyduk ve oyuncularımıza aktardık. Çalışmalarımızda bunları yaptık. Ben oyunculara şunu da söyledim. Giresun takımının alacağı bir mağlubiyet onları bir krize sokabilir. Bir panik havası yaratabilir. Çünkü kazanmaya alışmış bir takımın bir anda mağlup olması onlarda bir demoralizasyon yaratabilirdi. Ve bunu da yaptı. Ee, ondan sonraki süreçte bu toparlanmayı sağlayamadılar. Belki de bundan sonraki süreçte yine çok zor rakipler oynuyorlar. Fikstürlere baktığınız zaman hep ilk sekizdeki takımlarla olacak. Ee, bu süreç onlar için e, kolay olmayacak. İyi bir takımları var. Çok önemli bir başarı yaptılar. Ama ben e, hem Samsunspor'un hem Giresunspor'un puan kayıpları yaşayabileceğini düşünüyorum.
Hocam şunu sormak istiyorum son olarak. Ee, ilk geldiğiniz zaman Keçiören Gücü mücadelesi dört sıfır mağlup oldunuz ve sizin ilk geldiğiniz esnada şu açıklamanızı okudum ben. iki üç haftalık periyotta Altay'ı çok başka bir noktada göreceğiz. Altay'ı yukarıya doğru taşıyacağız ve biraz alışma sürecini geçireceğiz demiştiniz. Nitekim bunu da uyguladınız, söylediğinizi uyguladınız aslında. Şimdi ben buradan bağlantılı olarak, öngörülerinizle ilgili e, bağlantılı olarak sizin kişisel hedefinizi sormak istiyorum hocam. İlerleyen zamanda bir yıl, iki yıl, üç yıl içerisinde e, hedefleriniz noktasında Süper Lig'de şampiyonluk ya da e, Avrupa'da bir takım çalıştırma gibi bir hayaliniz, noktanız var mı? E, son olarak bunu duyalım.
Yani ben e, tabii Süper Lig için çok geç kaldığımı düşünüyorum. E, belki bu noktada e, benim hatalarım olmuştur. Ben biraz e, kendine münhasır bir insanım. Yani düşüncelerim, uygulamalarım, planlarım e, çok fazla e, insanların bunlara etki etmesini istemiyorum. Bunların içine girmesini istemiyorum. E, öyle olduğu zaman bazı problemler e, yaşanabiliyor ki e, ben belki de bu bahsettiğimiz, benim kurduğum olarak bizim kurduğumuz, hazırladığımız e, ama şampiyonluğunda çok payımız olmasına rağmen sezon sonu o takım başımız takımlar var. Eğer bunlarla beraber zaten ben sezon sonunu getirmiş olsaydım şu anda çoktan Süper Lig'e çıkmış olabilirdim. E, bu, bu noktalarda dediğim gibi e, ben biraz e, kendi e, karakterini yansıtmaya çalışan bir insanım. Biraz e, olaylar karşısında çabuk tepkiler verebilen bir insanım. Bu tepkiler bazen e, birileri tarafından hoş karşılanmayabiliyor. E, o yüzden sıkıntılar yaşadık. E, ben Osmanlı Spor'da, Sivas Spor'da, Denizli Spor'da, e, Erzurum Spor'da, e, kurduğumuz Adana Demirspor takımı bile e, playoff finali oynadı. E, bundan beş sene önce. E, oralarda biraz daha belki ilişkiler, tavırlar, olaylara verilen tepkiler daha e, doğru olsaydı biraz veya biraz daha ben eyvallahçı olsaydım çok daha farklı noktalarda olabilirdim. E, bakıyorum benden çok sonra başlamış hocalar şu anda Süper Lig'de çalışıyor. Çok da başarılılar. Allah yardımcılar olsun. Ama ben geç kaldığımı düşünüyorum ve bir an önce inşallah bu sene Altay takımıyla beraber bu başarıyı yakalarız. Bu hedefime ben de ulaşırım. Süper Lig'e çıkıp Osman Özköylü ve ekibinin oyun kalitesini, onların bu işi ne kadar iyi yaptığını alt liglerde yıllardır göstermeye çalışıyoruz ama üst ligde de çok daha iyi gösterebileceğimi düşünüyorum. Çünkü bizim oyun felsefemizin üst lig için daha iyi olduğunu düşünüyorum. Altlık biraz daha mücadeleye, kavgaya, oyun bozmaya dönük bir lig. Ama Süper Lig'de benim oynatmak istediğim oyun çok daha prim yapacak, çok daha e, seyrine doyum olmayacak bir oyun. E, bunu da göstermek istiyoruz.
Ee, Devrim abi başka sorun yoksa hocaya teşekkür edeceğiz ama şunu söyleyeyim ben hemen çok kısa.
Evet, çok sağ olsun.
Sen, sana son sözü bırakmadan önce. Ee, hocam özel eleştiri yaptınız. Ee, bu bulunduğumuz noktada e, birinci lig olsun, Süper Lig olsun birçok hocayla, birçok futbolcuyla, başkanla, teknik direktörle konuşuyoruz. Ee, bunu yapan sayı, kişi sayısı çok çok az. Bu anlamda sizi tebrik etmek istiyorum. Yani çok haddim olmasa da e, bu çok önemli ve çok kıymetli bence. Umarım, umarım hak ettiğiniz değeri, umarım e, istediğiniz hayallerinize de Süper Lig'de ulaşırsınız ve sizi Süper Lig'de kalıcı hoca ve ben şampiyon dedim. Umarım bir gün şampiyon hoca olarak da sizi e, konuk etmekten de onur ve mutluluk duyarız diye e, söylemiş olayım. E, Devrim abi son söz senin, sonrasında hocaya teşekkür edeceğiz.
Vallahi hocam çok sağ olsun. Antrenman bitti, bizi kırmadı. Antrenmandan sonra hemen katıldı. Dediğim gibi, en başta söylediğim gibi şu arkadaki e, plan mükemmel. Yani bizi de utandırdı.
<laughs>
Bizi de utandırdı hocam. E, çok sağ olsun hocam. Başarılar diliyorum hocam size. Çok selam bütün ekibi hocam.
Şunu söyleyeyim, biz büyük Altay'ız. O yüzden bunlar bizim için çok normal.
<laughs> Hocam. <laughs> Selamlar hocam. Başarılar.
Süpersiniz hocam.
Gerçekten şunu, şunu açık yüreklilikle söyleyebilirim.
Teşekkür ederiz hocam. Sağ olun. Tabii.
Ee, yani Altay takımının içine girdikten sonra, bu camianın içine girdikten sonra e, ne kadar önemli bir kulüpte olduğumu çok daha iyi anlayabiliyorum. Dışarıdan bazı şeyler görünmeyebiliyor. Türkiye'de zaten hep genelde işte dört büyükler vardır. Camia olarak hep onlar konuşulmuştur. Ama e, Altay camiası gerçekten çok farklı bir camia. E, bunu içinde oldukça, buradaki insanlarla diyaloğa girdikçe e, bana gelen mesajlardan çok daha iyi anlayabiliyorum. Belki geliş sürecimizde biraz bazı sıkıntılar oldu. İnsanların e, başka düşünceleri, beklentileri vardı. Ama çok şükür e, geldikten sonraki takımın performansı, bizim ortaya koyduğumuz performans e, hem kulüp adına hem bizim adımıza bazı şeyleri çok daha olumlu hale getirdi. İnşallah amacımız bu büyük camiaya layıkıyla hizmet etmek. Bu camiayı e, olması gereken, hak ettiği yere e, çıkarmak için bizim de bir e, katkımız olursa ne mutlu bize. Ben bu noktada bana destek veren, burada olmama katkı yapan, başta Başkanımız Özgür Başkan'a, e, tüm yönetim kuruluna, e, benim burada olmamda emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Desteğini esirgemeyen tüm camiadaki e, dostlarımıza, taraftarlarımıza, yakınımızdaki herkese çok teşekkür ediyorum. İnşallah hep beraber sezon sonunda birlikte şampiyonluk mutluluğunu, Süper Lig mutluluğunu doya doya yaşarız.
İnşallah hocam. Çok teşekkür ediyoruz.
İnşallah diyelim hocam.
Çok sağ olun. Başarılar diliyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Yayına da e, beni davet ettiğiniz için ayrıca teşekkür ediyorum. E, size de iyi çalışıyorum. Sağ olun.
Sağ olun hocam. Teşekkür ederiz.
Teşekkürler hocam.
Çok selam ekibe.
Sağ olun. Baş üstüne. Sağ olun.
Evet. E, Devrim abiyle beraber son bölümü geleceğiz. Abi ben bugünün özetini şöyle yapıyorum. E, çok uzun zamandır özel eleştiri duymamıştım ben. Yani Süper Lig'de hocalarla da konuşuyorum ben. Altyapı hocalarıyla da konuşuyorum. Çok sevdiğim isimler var ama yani benim kulağım özel eleştiriye çok biraz tuhaf geldi. Bir tuhaf karşıladım. Yani çok alışamadım. <laughs> Oradan devam edelim. Yani çok kıymetli, çok önemli bir şey değil mi abi bu? Yani bunu her hoca yapsa bence her hoca kendine bir adım daha, bir basamak daha yukarıya taşıyabilir bence.
Abicim görmüyor musun zaten Merih? Yani Süper Lig maçlarından sonra sosyal medyada görüyorsun. Yok hakem bizim şöyle yaptı. Bu maç ya bir tanesi de çıkıp da ben yanlış oyuncu değiştirdim demiyor. Bir tane başkan çıkıp da ben yanlış bir tercihi hoca getirdim demiyor. Yani yani şu maçı ben kaybettim, benim yüzümden kaybettik diyen yok arkadaş. Ama neden biliyor musun? Neden? Çünkü hakeme atarsan topu bir şekilde o eksikler gözükmüyor. Artık o konuşulmuyor, o fark edilmiyor. Yani arada böyle cılız böyle şeyler oluyor ama o kadar. Ya her maç bıktık artık yani mesela. Ben de onun için hani ben işte kaç senedir bu işin içindeyim. Yıllardır televizyonlarda, N T V Spor, T R T Spor burada yorumlar yapıyorum. Hiçbir zaman hakem şöyle yaptı, bu maçı hakem yüzünden kaybetti. O işleri benim benim işim değil abi. Ben hakem, eski hakem değilim, eski hakem yorum, hakem yorumcusu değilim. Onun için yani en nefret ettiğim şeydir. O kadar sıkıldım ki. Yani e, Süper Lig maçlarından sonraki hakem konularına birincilikte de bu dahil yani. Ya sen üç tane attın, üçünü de vermiyorsa tamam abi eyvallah tamam da. Yani bir tane evet hani herkes kendi takımına ayrı bir e, kin olduğunu düşünüyor. Herkes ama. Bak herkes. Bizim takımı çıkarmak istemiyorlar. Herkeste böyle bir şey var abi. Yani bu biz bu kafayı geçmeyelim sürece bir şey olmaz. Öz eleştiri yapmak zorundayız. Bak ben kendi öz eleştirimi yaptım abi. Hocam ne güzel arkada Altaylı. Biz duvarın arkasında konuşuyoruz abi. Adam hani biz bizim işimiz bu. Profesyonel yapıyoruz. Bak öz eleştiri ise öz eleştiri. Hocam mükemmel bir arka fonla bize e, mahcup etti. Çok da güzel bir arka fondu. E, benim diyeceklerim bu kadar Merih.
Devrim abi sana teşekkür ediyorum. Kapatırken bir öz eleştiriyle beraber kapatalım aslında. <laughs> Ee, ağzına sağlık değerlendirmeler için. Ee, gerçekten çok keyifli ve verimli bir yayın olduğunu düşünüyorum. Gelecek hafta tabii ki görüşeceğiz ama kapatırken ben de öz eleştiri yapıp kapatacağım.
Nedir? Öz eleştirin nedir senin? Onu merak ettim.
Bu kadar, bu kadar öz eleştirinin içinde, bu kadar öz eleştirinin içinde benim de ben bugün ışığımı beğenmedim. Burada da ben kendimi eleştiriyorum abi. Ee, bugün öz eleştirilerle dolu bir dünyanın en güzel ligi gerçekleşti sevgili izleyiciler. Devrim abiyle beraber çok keyifli bir yayını geride bıraktık yine. Ee, gelecek hafta görüşeceğiz yine Devrim abi. Teşekkür ediyorum.
Sağ olasın. Herkese e, haftaya görüşmek üzere diyelim. Haftaya farklı bir konuk. Belki futbolcu, belki teknik adam, belki başkan. E, bakalım haftaya e, yeni konukla herkesin karşısında olacağız. Hoşça kalın.
Belki de seni Yurga diyelim. Hoşça kalın.
<laughs>